Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El faslu sani el ammu. İkinci fasıl arkadaşlar, umumiyet ifade eden kelimeler. Birinci fasılda hususiyet ifade eden kelimeleri görmüştük değil mi Yasin?
Evet Seyda.
Ve huve el kısmu sani, bu ikinci kısımdır arkadaşlar. Lil lafzi, lafız, yani lafzı taksim ediyoruz. İkinci kısmına geldik. Ama lafzı e, taksim ediyoruz ama neye itibarla? Bi'tibari manahu el mevdu'i lehu. Yani vaz edilmiş olduğu mana itibarıyla lafzı değerlendiriyoruz. Normal e, konumuz sadece lafız değil, ifade etmiş olduğu mana itibarıyla. Et tarifu, tarif nedir? Huve lafzun yedullu bihasebi vad'ihi el-lugaviyyi. Lugavi vad'ı hasebince delalet ediyor. Hem de bi vad'in vahidin, tek vad'la, ala şumulihi ve istigrakihi, şumuliyet ifade ediyor. Ee, istigrak da neyi? Li cemi'i efradihi, li cemi'i efradi manahu, yani ifade etmiş olduğu mananın fertlerinin tamamını kapsadığını ifade ediyor. Min gayri hasrin fi kemmiyetin muayyenetin minha. Yani orada herhangi bir hasır söz konusu değil mi?
Hı hı.
Min gayri hasr,
Muayyen muayyen bir sayıyla e, sınırlanmaksızın tamamını e, ihata ediyor, ihtiva ediyor.
yani bu umumiyet ifade eden lafız arkadaşlar belirli bir sayı değil de fertlerin tamamını ifade ediyor. El farku beynel ammi vel mutlaki, peki yani mutlakla am arasındaki fark nedir arkadaşlar? Yani umumu, umumu ifade eden lafızla mutlak olan lafız arasındaki fark nedir? İnnel amme, umumu ifade eden lafız yeşmelu cemi'a efradihi, tüm fertlerini şamil gelir. Ey cemi'a ma yesduku aleyhi manahu, yani manasının e, sadık olduğu bütün fertleri kapsar. Evet.
Bir ne, ne, ne diyor orada?
Hı hı. Bir merretin vahidetin.
Bir merretin vahidetin, değil mi? Tek bir seferde bütün o manaya, o mananın e, sadık olduğu efratların tamamını kapsar. Vel mutlak vel mutlak yani vel mutlaka yukarı atfedersek yani innel mutlaka yetenavelu ferden vahiden min efradi manahu. Mutlak ise o mananın ifade etmiş olduğu fertlerden bir tanesini kapsar. La ale tayyini artı o fertlerden e, herhangi birini tayin etmez. Fe yuradu bihi vahidun mekane ahara. Yani bir tanesi orada kastedilebilir, bir tanesi orada değerlendirilebilir. Ke örnek mesela kerrakabeti fi kavlihi teala. Cenab-ı Hakk'ın ayet-i kerimesindeki rakabe gibi. Fe tahriru rakabetin. Burada mutlaktır. Yani bütün köleler değil, sadece bir köle. Bu hangi köle olursa olsun. Fe inneha mutlakatun. Bu mutlaktır. Li'ennel murade biha rakabetun vahidetun min beyni rikabi. Köleler arasında bir tane kölenin azat edilmesi burada söz konusudur. Emme lafzu rikab fe innehu amun. Ama rikab kelimesi ise nedir? Umumidir.
Tamamdır.
Yetenavelu cemi'a ma yedhulu tahte manahu min efradi ma vudi'at lehu hadihil kelimetu. Bu kelimenin kendisine vaz edildiği tüm ifade etmiş olduğu manadaki tüm fertler buraya girer. Fi eyyi kemmiyetin kânet. Hangi e, isterse mümin olsun, isterse kafir olsun veya değil mi sayıları ne kadar olursa olsun bütün e, köleleri kapsar rikab. Elfazul umumi, peki umumu ifade eden lafızlar nelerdir? Hiye kemayeli sıralayacağız diyor. Kullu ismin muhallen bilamil istigraki, başında istigrak eliflamı bulunan tüm kelimeler umumiyet ifade eder. Sevavun kâne kısmen minel cumu'i, isterse o kelimemiz cem olsun, cemilerden herhangi bir cem olsun. Ev İsme cem'in, isterse ismi cem olsun, ev isme cinsin, isterse ismi cins olsun, ev ismen müfreden veya müfret bir isim olsun. Bunlar umumiyet ifade eder eğer elif lam başında varsa. B. Kullu ismin muhallen bilamil cinsi indel ba'd. Bazısına göre e, cinsiyet ifade eden elif lam da yine umumiyet ifade eder. El cem'ul münekkeru indel ba'd. Nekre olan cemiler de umumiyet ifade eder bazısına göre. D. Kullu ismin yudafu ilel marifeti lil istigraki. İstigrak için marifeye izafe edilen bütün isimler umumiyet ifade eder. H. Esma'u şart. İsmi şartlar umumiyet ifade eder. Vav. Esma'ul istifhami. İstifham için kullanılan isimler umumiyet ifade eder. Z. El esma'ul mevsuletu İzâ lem tekun lil ahdi. İsmi mevsuller eğer e, <clears throat> ifade ettiği mana belirsiz olursa, yani ma, diyelim ki ma'yı meni belli bir sayı için kullanırsan o zaman umum ifade etmez ama eğer belli bir sayı için kullanmıyorsan geneli ifade eder. Her en nekretu tahten nefi, nefiden sonra gelen nekre isim umumiyet ifade eder. En nekretu tahte şartı, şarttan sonra gelen nekre umumiyet ifade eder. En nekretu el mevsufetu bi sıfatin ammetin. Umumi bir sıfatla sıfatlanan nekre isim umumiyet ifade eder. En nekretu tahtel isbati fi ba'dil mevadi'i. Bazı yerlerde müsbet olan nekreler umumiyet ifade eder. Kema fi kavli teala alimet nefsum ma ahdarat. Yani bütün nefisler. Ey alimet kullu nefsin ma ahdarat. Orada müsbet olmasına rağmen nefsun kelimesi nekredir, umumiyet ifade etmiştir. El esma'u el münekkeretu elleti yudafu ileyha kelimetu kullin ev cemi'in ev nahvihima. Kul kelimesi veya da cemi kelimesi kendisine izafe edilen isimler, umu, nekre isimler daha doğrusu umumiyet ifade eder. Kullu ismin bimanel cemaati. Cemaat manasındaki olan tüm isimler umumiyet ifade eder. Ke ma'şerin ve ma'aşir ve ammetin ve kâfetin ve katibetin ve rahdin ve kavmin ve cemaatin ve cem'in ve cemi'in ve nahviha, bu isimler ve bunlara benzeyen isimler umumiyeti ifade eder diye gider Yasin kardeş.
Tamam Seydan.